Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Instagram hesabınız çalınırsa nasıl geri alabilirsiniz onu göstereceğim. Instagram uygulamasına girdikten sonra şifremi unuttum yazıp kullanıcı adınızı yazın. Eğer kullanmış olduğunuz cihazdansa direkt otomatik olarak hesabınıza bu şekilde giriş yapabilirsiniz. Ama e, burada bu şekilde bir buton çıkmıyorsa şu şekilde yapabilirsiniz. Ekranla birlikte gidiyorum ben de. Profili kaldırıyorum ben. E, şifremi unuttum diyorum. Hesabım kullanıcı adını yazıyorum. Daha sonra başka bir yol dene. Burada e, değişmiş bilgiler olabilir. Artık bunlara erişimim yok mu butonuna tıklayın. Burada hesabınıza kayıtlı olan ilk e, kullan, e, mail adresi ve telefon numarası çıkacak. Bunları lütfen güncel tutun ki hiçbir sorun yaşamayın. Daha sonrasında kod gelecek size, bu şekilde giriş yapıyorsunuz ve yeni şifre oluşturuyorsunuz. Oluşturduğunuz şifre e, ne kadar e, karakterli ve ne kadar e, bu yıldız, nokta gibi şeyler olursa o kadar çok güvenli olur. O şekilde kullanabilirsiniz. Daha sonrasında şifrenizi yazdıktan sonra giriş yaptıktan sonra hesabınıza otomatik olarak giriş yapıyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenirseniz sevinirim.